Evet arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Biliyorsunuz aslında tarihteki en büyük sorunlardan birisi de yorum sorularında zorlanmamız. Yani özellikle koçluğunu yaptığım öğrencilerde de şunu gözlemliyorum. Tarih sorularını çok rahat bir şekilde çözebiliyorlar eğer ki bilgi ağırlıklıysa. Ama yorum soruları olduğunda tıkanıyorlar. Şimdi ben bu videoda elimden geldiğince size tarih soruları nasıl yorumlanır, yorum sorularını iyi bir şekilde çözebilmek istiyorsak nelere dikkat etmemiz gerekiyor onlardan bahsedeceğim. Buradaki arkadaşlar temel nokta soruda bizden neyi istediğidir ve bizim nasıl yorumladığımızdır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Gelin isterseniz ilk soruyla başlayalım. Detaylıca zaten size anlatacağım. Şimdi birinci sorudan başlıyoruz. Bu bilgilere göre Türk devletlerinin güçlü bir yapıya sahip olmasında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenebilir demiş. Asya Hun Devleti'nin en parlak dönemini yaşatan Metehan 26 boyu Türk tarihinde ilk kez tek bayrak altında toplamıştır. Bakın bu önemli bir kavram. Tek bayrak altında topluyor. Demek ki Metehan'dan önce boylar ayrı ayrı yaşıyormuş ama Metehan'la birlikte artık bunların hepsi tek bir bayrak altında toplanıyor. Yani aynı amaç uğrunda çalışıyorlar. Birinci Göktürk Devleti'nin ise Mukan Khan Kore'den Karadeniz'e kadar uzanan sahada yaşayan bütün Tolesleri ve diğer Türk boylarını hakimiyeti altına alarak devletine en güçlü dönemini yaşatmıştır. Dikkat ettiyseniz burada da benzer bir durum var. Kore'den Karadeniz'e kadar uzanan bütün Türk boylarını yine tek bir bayrak altına alıyor. Tek bir bayrak altında topluyor. İkinci Göktürk Devleti zamanında da Kapgan Khan yine Orta Asya'daki tüm Türk boylarını bir bayrak altına toplayarak gücüne güç katmıştır. Şimdi arkadaşlar dikkat ettiyseniz burada ısrarla 3 tane farklı devlet vermiş ama üçünün de ortak noktası boyları tek bir bayrak altına toplaması diyor. Yani farklı farklı boylar olsa da bunlar ortak bir amaca hizmet ediyor. Bunların bakış açıları ya da hedefledikleri amaçlar aynı. Çünkü aynı amaç uğrunda savaşacaklar. Şimdi ticaret yollarının egemenlik altına alınması. Hayır, bizim bu metinde ticaret yollarına dair herhangi bir şeye değinilmemiş. İnanç ve dil birliğinin sağlanması. Bazen öğrenci buna düşebiliyor. Ya hocam işte burada hepsi Türk boyu, dil birliği ve inanç birliği vardır. Hayır, böyle bir şey diyemeyiz. Çünkü biliyorsunuz ki tarih sayfasında birçok Türk devleti farklı farklı inançları benimsemiştir. Museviliği benimseyen de vardır, Manizmi benimseyen de vardır. Müslümanlığı benimseyen Türk devletleri de vardır. O yüzden burada ondan da bahsetmiyor. Boylar Konfederasyonu oluşturulması. Evet, cevabımız kesinlikle budur sevgili arkadaşlar. Niye? Şimdi az önce ısrarla vurguladığım şey tek bayrak altında birleşmesiydi. Şimdi konfederasyon dediğimiz devlet de tam olarak bunu kapsamaktadır. Bir merkezi hükümet vardır. Onun altına küçük küçük devletçikler vardır. Ve bu devletçikler birleşerek bir araya gelerek büyük bir devleti oluşturur. Bizim burada devletçik diye kastettiğimizde aslında dediğim gibi Türk boyları. Bu boylar bir araya geliyor ve büyük devletleri oluşturuyor. Türk devletlerini oluşturuyorlar. Bu yüzden de bu devletler daha güçlü bir hale gelmiş oluyor. Töre anlayışının etkili olması.
Burada yine töreye dair herhangi bir şey de geçmiyor. Coğrafi şartların elverişli olması. Bunu da alamayız. Bakın arkadaşlar, burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Şimdi siz eğer ki sadece bilginizi kullanırsanız bu soruda töre anlayışının etkili olmasını da yapabilirsiniz. Çünkü öğrenci düz mantık şunu diyor. Hocam diyor, Türklerde töre anlayışı ön planda, törelerinden kaynaklı olaraktan bir araya gelmişlerdir. Ya bu öyle olabilir. Bir, bu %100 doğru bir bilgi değildir. İkincisi de bu paragraftan ulaşılamıyor. Bakın size burada bu bilgilere göre diyor. O yüzden biz sadece buna göre yorumlamamız lazım. Hal böyle olunca da cevap Ceyhan oluyor. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci soruda diyor ki kavimler göçünün tarihte yapılmış diğer Türk göçlerinden daha etkili olmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Uzun bir zaman diliminde gerçekleşmiş olması. Arkadaşlar bu gerçekten daha etkili olmasının bir sebebi değildir. Çünkü etkiden kastı şudur. Fazlasıyla bir şeyi etkilemelidir ve birden fazla alanda etkisini göstermesidir. Çok uzun zamanda gerçekleşmiş olabilir ama yeteri kadar etki göstermemiş olabilir. O yüzden bunu alamayız. Orta Asya'da siyasi karışıklık yaşanmasına sebep olması. Bakın arkadaşlar yanlış. Şimdi öğrenci buna doğru diyebiliyor. Hayır. Orta Asya'da siyasi karışıklığa sebep olmuyor. Zaten Orta Asya'da siyasi karışıklık olduğu için kavimler göçü oluyor. Yani siyasi bir karışıklık var ve bunun da Balamir önderliğinde Türk devletleri o bölgeden uzaklaşıyor ve Avrupa'ya doğru göç ediyor. Yani aslında bu bunun sebebi değildir. Yani kavimler göçü Orta Asya'da siyasi karışıklığa sebep olmamıştır. Orta Asya'da siyasi karışıklık olduğu için kavimler göçü olmuştur. O yüzden neden sonuç ilişkisini lütfen iyi kuralım. Çin İmparatorluğu'nun etkisinin artmasına yol açması. Bu da zaten geçerli bir sebep değildir. B şıkkıyla benzerdir. Zaten Çin İmparatorluğu oldukça güçlü ve bizim Türk devletleri Çin İmparatorluğu'yla mücadele edemedikleri için Çin'in baskısından kurtulmak için göç etmektedirler. Bu yüzden biz C şıkkını da alamayız. Avrupa'da yeni bir Türk devletinin kurulmuş olması. Hayır, bu da sebep değildir. Çünkü biliyorsunuz kavimler göçünden önce de ya da sonrasında da Avrupa'da yeni Türk devletleri kurulmuş olabilir. Buradaki temel faktör o Türk devletinin aslında işlevidir. Sadece bir Türk devletinin kurulması kavimler göçünü etkili hale getirmez. Siyasi ve sosyal olarak geniş bir alanda etkili olması. Evet arkadaşlar, bunu kesinlikle alabiliriz. Çünkü biliyorsunuz ki kavimler göçü oldu ama kavimler göçü sadece Türk devletlerini etkilemedi. Tüm Avrupa'yı etkiledi. Orada birçok akım ön plana çıktı. Roma'yı olumsuz şekilde etkiledi ya da günümüz milletlerinin temeli atıldı. Avrupa'nın siyasi tarihi değişti gibi gibi birçok etmen oldu. Yine buna bağlı olarak skolastik düşüncenin egemen olmasına sebep oldu. Hem dini açıdan hem siyasi açıdan hem de sosyal açıdan çok geniş bir alanda etkili olmuştur. Hal böyle olunca da kavimler göçünün etkili olmasının temel sebebi E şıkkıdır. Diğerleri cevabımız değildir. Gelelim üçüncü soruya.
Yalnız bu bilgilere bakın, bu ifade önemli arkadaşlar. Sadece diyor. Yani diyor ki sen kendi yorumunu katmayacaksın. Sadece bu bilgilere dayanaraktan Türklerle ilgili hangisine ulaşılabilir diyor. Toprak yani ülke Orta Asya'da yaşayan Türklerde yurt olarak isimlendirilmiştir. Yurt hükümdarın şahsi malı değildir. Konar göçer toplumların özelliği olarak Türkler ancak hür ve müstakil yaşayabildiği toprağı ülke olarak görmüşlerdir. Yani diyor ki ben özgür olacağım, bağımsız olacağım, ancak orası benim toprağımdır. Ancak orası benim vatanımdır. Yani Türkler arkadaşlar hayatı boyunca, yani tarih boyunca hiçbir zaman esaret altında yaşamamışlardır. Hal böyle olunca da Türkleri aslında Türk olarak önemli kılan şey hür yaşamaya, özgürlüğe ve bağımsızlığa önem vermeleridir. Müstakil yaşamadıkları toprağı da kolayca terk edebilmişlerdir. Az önceki soruda da hatırlarsanız kavimler göçünde yine Çin baskısından dolayı göç etmişlerdi, terk etmişlerdi. Yalnız bu bilgiye dayanarak hangilerine ulaşabilir? Şimdi bağımsızlığa önem verdiklerini. Evet, cevabımız Adana arkadaşlar. Çünkü zaten sorunun içine de geçiyor. Hür yaşamıştır diyor. Ve hür yaşayamadığı takdirde bu toprağı terk etmiştir diyor. Ve Türkler sadece hür yaşadığı toprağı ülke olarak görüyor. Başkasının hiçbir şekilde baskısı altında yaşayamaz diyor. Cevap Adana. Ama yine de diğer şıklara bakalım. Tarımsal faaliyette bulundu. Arkadaşlar burada hiçbir şekilde geçmiyor. Zaten konar göçerlikten bahsediyor. Tarımsal faaliyetler yok. Geniş alanlarda hüküm sürdüklerini. Buna dair de net bir şey diyemeyiz. Bazen öğrenci diyor ki hocam diyor Orta Asya'dan her yere göçmüş, geniş alanda hüküm sürmüş. Hayır, bu geniş alana yayıldıklarını gösterir. Geniş alana hüküm sürebilmek için hem Orta Asya'da hem örnek veriyorum Avrupa'da hem işte İskandinav ülkelerinin olduğu yerde her yerde aynı anda hüküm sürmesi gerekiyor. Mesela Osmanlı bir dönem bunu yapmıştır. Ama önce burada yaşıyor. Sonra buradaki hakimiyeti sona eriyor. Devamında gidiyor burada yaşıyor. Bu geniş alana hüküm sürdüğü anlamına gelmiyor. Sadece geniş alana yayıldığını gösteriyor. Bakın kelime oyunu çok güzel bir şekilde yapmış. Dikkat edin. En eski ve köklü milletlerden olduklarını, hayır buna dair de hiçbir bilgi yok. Fetih anlayışını benimsediklerini, buna dair de bir şey yok. Şimdi burada farkındaysanız diyor ki müstakil yaşamı toprağı da kolayca terk etmişlerdir. Şöyle bir şey deseydi, gittiği her yeri fethetmiştir. Bulunduğu her yerde her zaman egemenliği sağlamıştır. Girdiği tüm savaşları kazanmışlardır. Ya da yeni seferler yapmak uğruna büyük bir özveriyle çalışmışlardır deseydi, evet fetih anlayışını bir nebze de olsa alabilirdiniz. Ama burada terk etmek diyor. Terk etmek demek illa fetih anlamında olmayabilir. Göç anlamında da olabilir ya da başka bir yere taşınma anlamında da olabilir. O yüzden cevabımız arkadaşlar net bir şekilde Adana'dır. Elimden gelince kapsamlı bir şekilde açıklıyorum. Yani sadece doğru cevabı verip geçmiyorum. Çünkü yorumlama kabiliyetinde önemli olan diğer şıklarında niye olmadığını anlamaktır.
Gelelim dördüncü soruya. Hangisi Büyük Hun Devleti'nin özelliklerinden biri değildir? Bilinen ilk hükümdarı Tuman'dır ya da Teoman diye de bilinir biliyorsunuz. Bu doğru bir bilgi arkadaşlar. Yazılı hukuk kuralları oluşturulmuşlardır. Hayır arkadaşlar, yazılı hukuk kurallarını oluşturan devlet hangisiydi? Uygurlardı. Bu arada çok kötü yazıyorum, kusura bakmayın. Cevap Uygurlardır ama bize Büyük Hun Devleti'ni soru için cevap Bursa olur. Türk Devlet Teşkilatı modelini kurmuşlardı. Kesinlikle doğru. Metehan onlu sistemi kurmuştur. Ve Metehan da Büyük Hun Devleti'nin yani Asya Hun Devleti'nin en parlak dönemini yaşatan hükümdardır. Devletin merkezi Ötüken'dir. Doğru. Orta Asya'da kurulmuş bilinen ilk Türk devletidir. Bakın doğru arkadaşlar, size eğer ki Türk devleti değil de topluluk deseydi biz bu sefer İskit Sakaları alacaktık. Ama bize farkındaysanız ilk devlet diyor. Devlet dediği için arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Asya Hun Devleti'ni almamız gerekiyor. Cevap Bursa olur. Şimdi gelelim sevgili arkadaşlar 5. soruya. İslamiyet öncesi Türklerle ilgili hangisi yanlıştır? Hükümdar hutbe ile egemenliğini pekiştirdi. Hayır. Arkadaşlar hükümdarlık, hilafet ya da hutbe, yani hükümdarlıktaki hilafettir, hutbedir, meşhurdur, çetirdir. Bunların tamamı İslamiyet'ten sonra olan şeylerdir. Önce olan şeyler değildir. Önce de hutbe yok. Zaten hutbe dinle alakalı. İslamiyet öncesi gök tanrı inancı vardır. İslamiyet dini yoktur. O yüzden de cevabımız ne olur? Adana olur. Ülke hanedanın ortak malı sayılır. Doğru. Kut anlayışından dolayı ülkeyi yönetme yetkisi hanedan üyelerine ve onun soyuna dayanırdı. Bu doğru bir cevaptır. Devletin başındaki hükümdar Han, Hakan, Kaan gibi ünvanlardan birini kullanır. Kesinlikle doğru. Arkadaşlar bakın burada dikkat etmeniz gereken Han, Hakan, Kaan İslamiyet öncesinde vardır. İslamiyet sonrasında da vardır. İslamiyet sonrasında bunlar tamamen terk edilmiyor. Ama bunların yanına padişah, sultan, Keykavus, Keyhüsrev gibi ünvanlar ekleniyor. Yani bu doğru bir bilgidir. Ülkenin doğusunu Hakan, batısını ise Yapku adını sülaleden biri yönetirdi. Doğru. Bilirsiniz ki İstemi Yapku mesela en ünlülerden biridir. Bu da ikili teşkilat anlayışından gelir ve ikili teşkilat özelliği de Türklere ait bir özelliktir. Sorunlar kurultay denilen mecliste görüşülürdü. Evet, bu da kesinlikle doğrudur. Ama son karar yine hükümdara aittir. Gelelim 6. soruya. Bilge Kağan kitabesine Kaan oturup aç, fakir milleti hep toplattırdım. Fakir milleti zengin kıldım, az milleti çok kıldım denilmektedir. Arkadaşlar farkındaysanız burada neyden bahsediyor? Fakir milleti doyurdum diyor, toplattım diyor, zengin kıldım diyor. Az milleti çok kıldım. Burada arkadaşlar sosyal devlet anlayışından bahseder. Çünkü biliyorsunuz ki sosyal devlet anlayışında çok ciddi bir sınıf ayrımı yoktur. Zengin aşırı derecede zengin, fakir aşırı derecede fakir değildir. Daha adil bir denge ve düzen vardır. O yüzden bizim en çok dikkat etmemiz gereken kavram sosyal devlet anlayışı. Dönemin en güçlü devlet. Bakın buna dair hiçbir şey yok. Orta Asya'da siyasi huzurun sağlandı. Buna dair de bir şey yok. Kaan halk tarafından belirlendi. Hayır, öyle bir şey geçmiyor. Herkesin toprak sahibi yapıldı. Bakın buradaki en çeldirici şık Edirne'dir.
Öğrenci Edirne'ye düşebilir. Ama bakın ne diyor? Fakir milleti hep toplattırdım, fakir milleti zengin kıldım, az milleti çok kıldım. Şimdi fakir milleti zengin kılmak illa toprak sahibi yaparak olmaz arkadaşlar. Örnek veriyorum, onun gıda ihtiyacını, barınma ihtiyacını, beslenme ihtiyacını gidererekten de olabilir. O yüzden herkesin toprak sahibi olduğuna dair bir şey asla diyemeyiz. Lütfen buna düşmeyin. Sosyal devlet anlayışı çok daha bariz bir seçenek olarak gözümüze çarpmaktadır. Gelelim 7. soruya. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bakın hep yorum soruları bu bilgilere göre, buna göre, yalnız bu bilgilere göre yorum sorularına çok fazla zorlanıyoruz. O yüzden özellikle buna dair video çekmek istedim. Avrupa Hun Devleti hükümdarı Ulduz dış politikanın ana hatlarını şu şekilde belirlemiştir. Doğu Roma baskı altında tutulacak, Batı Roma ile iyi ilişkiler geliştirilecektir. Hangileri söylenebilir? Avrupa'nın bölgenin en güçlü devleti oldu. Hayır arkadaşlar, buna dair hiçbir yorum yapamayız. Çünkü bize sadece Ulduz'un politikasını söylüyor. Ve Ulduz'un Roma ile olan politikasını söylüyor. Tamam da o bölgede sadece Roma ya da Ulduz'un bulunduğu Avrupa Hun devleti yok ki, bir sürü devlet var. Biz onlara dair herhangi bir şey bilmeden asla yorum yapamayız. Bakın burada ezbere gidip de şunu demeyin. Ya hocam Avrupa Hun devleti çok güçlü. İşte Anadolu'yu ilk akınlar düzenleniyor. Atilla zamanında bayağı bir vergiye bağlıyoruz. O zaman en güçlü devlet midir deyip kendi bilginizi katmayın. Size burada ne veriyorsa sadece onu baz almanız gerekiyor. Haberiniz olsun. B şıkkına gelelim. Avrupa Hunlarının Bizans üzerinde üstünlük kurdu. Bakın burada da muhtemelen öğrenci şu ikisini paralelleştiriyor. Diyor ki Doğu Roma'yı baskı altında tutacaksa diyor Bizans üstünlük kurmuştur. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Bu Ulduz'un dış politikası. Yani bu gerçekleşmiş bir şey değil. Ulduz'un hedefi. Ulduz'un hedeflediği bir şey illa gerçek olmak zorunda değil. Bizans şöyle deseydi, Avrupa Hunlarının Bizans üzerinde üstünlük kurmak istemesi deseydi evet doğru alabilirdin. Çünkü öyle bir hedefi var, istemiş. Ama burada direkt sanki gerçekleşmiş bir eylem gibi bahsetmiş. Hayır. Bakın ince bir noktada buydu. Birçok kişi buna düşebilir, düşmeyin. Avrupa'nın aynen iki cephede savaşmak istemedi. Evet buna varabiliriz. Niye? Çünkü bizlerde biliyorsunuz ki arkadaşlar cihan hakimiyeti anlayışı vardır. Ve kızıl elma dediğimiz sürekli hedef kurma, hedef koyma anlayışı vardır. Şimdi Avrupa Hun Devleti aslında yani şöyle bir amacı yok. Ya Batı Roma bizim dostumuz olsun, Doğu Roma düşmanımızdır. Batı Roma ile ebediyete kadar barış halinde yaşayalım diye bir şey demiyor. Ama iki cephede aynı anda savaşacak gücü olmadığı için ya da bu riski almak istemediği için diyor ki ilk önce bir Doğu Roma'yı garanti altında tutalım. Yani baskı altında tutalım. Bunu bayağı bir sindirdikten sonra Batı cepheye, Batı Roma'ya zaten saldırırız. Biliyorsunuz Atilla zaten Batı Roma'ya saldırıyor. Yani cevabımız Ceyhan'dır. Ama yine diyorum Ulduz'un bu şekilde amaçlaması Batı Roma'yı ebediyete kadar dost olarak benimsemek istediği için değil. Hem Batı Roma ile hem Doğu Roma'da savaşmanın riskli olacağı, büyük kayıplar getireceği ve zaferle sonuçlanamayacağı endişesinden kaynaklı Burada nispeten bir tık daha güçsüz olan Doğu Roma'yı sindirip sonrasında da Batı Roma'nın üstüne sefer düzenlemeyi düşünmüştür. Genel olarak Avrupa Hun Devleti hükümdarlarının ortak bakış açısıdır. Bizanslarla olan mücadelenin sona erdiği. Hayır arkadaşlar, buna dair hiçbir şey yok zaten. Avrupa'nın en parlak dönemini yaşadı. Hayır, buna dair de bir şey diyemeyiz. Bakın burada yine şöyle diyorum. Evet, belki diyebilirsiniz hocam en parlak dönem Atilla, ben zaten bunu biliyorum. Tamam, bunu bilmen güzel. Ama kalkıp da lütfen sadece bilgilerini kullanaraktan soru çözmeye çalışma. Sen Atilla'yı bilmesen dahi burada zaten en parlak olduğuna dair bir şey yazmıyor. O yüzden zaten yine Edirne olmaz. Buna da dikkat ediyorsunuz. Cevabımız Ceyhan'dır arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi gelelim bir diğer soruya. 8. soruyla devam ediyoruz. Konar göçer bir hayat süren Türklerin en önemli geçim kaynağı hayvancılıktı. Orta Asya'da yaşayan Türklerin hayat şartları düşünüldüğünde hangisi söylenilebilir? Ekonomik hayatta ticaretin önemsenmediği. Hayır arkadaşlar, buna dair bir şey yok. Ticaret demek bir şey satıp bir şey almaktır karşılığında. Takas usulü olabilir, para usulü olabilir. Şimdi burada hayvancılık diyor. En basitten bu hayvanın etini, sütünü ya da derisini, her şeyini satabilir. Bu da ticarete girer. Neye dayanaraktan ticaretin önemsenmediği? O yüzden böyle bir ifade yok. Bozkır kültürünün hakim oldu. Kesinlikle cevabımız Bursa. Niye? Arkadaşlar Bozkır kültürünün özellikle spesifik özellikleri vardır. 1. Konar göçer yaşarlar. Konar göçer yaşadıkları için tarımla ilgilenmezler. Bu yüzden temel geçim kaynakları hayvancılıktır. Niye arkadaşlar? Mesela burada bir yerde hayvancılık yaptı. Burada mevsimler kötüye gittiğinde, otlaklar kalmadığında, hayvanlara da otlak olduğu için buradan hop örnek veriyorum şuraya göçüyor. Ve gidiyor burada konaklıyor. İşte konar göçer buradan geliyor. Buraya konuyor, buraya göçüyor. Burada konup başka bir yere göçüyor. Çünkü bu adam yerleşik bir ev yapmış olsaydı eğer ki mantıken ne olacaktı? Hiçbir şekilde bu evi alıp da taşıyamayacaktı. O yüzden bozkır kültürünün hakim olduğunu nereden anlayabiliriz? Konar göçer ve geçim kaynağının hayvancılık olması. Yerleşik hayata geçildiği hayır. Az önce anlattığım gibi yerleşik hayata geçseydi zaten konar göçer olamazdı. Yazıya dair zaten hiçbir şey yok. Farklı kültürlerden etkilenene dair de herhangi bir bilgi yok. Cevabımız Bursa. Gelelim 9. soruya arkadaşlar. Buna göre Orta Asya'daki mücadelenin temel sebebi aşağıdakilerden hangisi olarak gösterilebilir? Asya Hun Devleti ile Çin arasında ticari anlaşmalar yapılmasına rağmen zaman zaman ekonomik temelli savaşlarda yapılmıştır. Buna göre demiş. Arkadaşlar soru o kadar basit, o kadar net ki ekonomi diyor. Yani ekonomi diyorsa iklimle ne alakası var? Ya da örnek veriyorum misyonerlik faaliyetiyle ne alakası var? Kültürel farklılıkla ne alakası var? Cevap tabii ki de İpek Yolu. Sınır mücadelesi sakın demeyin. Sınır mücadelesinin ek sebebi ekonomik temelli savaşlar olabilir ama burada ticari anlaşmalardan bahsediyor. Bu ticari anlaşmalar, ticaret yolu yani İpek Yolu en önemli sebebidir arkadaşlar. Biliyorsunuz Çin'den başlayıp çok uzun bir şekilde seyreden yoldur. O yüzden temel cevabımız Bursa diyoruz. Geldik 10. soruya. 10. soruda ordu millet anlayışını yerleştirdiği Türklerde aşağıdakilerden hangisi görülmemiştir? Arkadaşlar ücretli askerliğin olmaması.
Kesinlikle dolu. Biliyorsunuz istisna var. Mesela Hazarlar paralı askerlik kullanan ilk Türk devletidir. Lakin bize ordu millet anlayışının yerleştiği Türkleri soruyor. Hazarlarda ordu millet anlayışı yerleşmediği için ve bunlar Kürk yoluna egemen oldukları için otomatikman para da bol olduğu için paralı askerlik yapmışlardır. Ama lütfen bunu baz almayın. Çünkü ordu millet anlayışının yerleştiği Türkleri soruyor. Bakın niye bu örneği verdim? Şimdi otomatikman sadece bilgiye göre giden bir öğrenci Hazarlardan dolayı bunu yapar geçer. Hayır. Sana diyor ki bu bilgiye göre yorumla. Ücretli askerlik yok. Evet doğrudur. Şimdi ordu millet anlayışını ondan bahsedelim. Arkadaşlar ordu millet anlayışında her asker aynı zamanda bir vatandaştır. Her vatandaş aynı zamanda askerdir. Hani şöyle derler ya, her Türk asker olarak doğar. İşte onun altında yatan sebep budur. Türkler savaş olduğunda kadın, çocuk, yaşlı, ihtiyar, genç herkes savaşır sevgili arkadaşlar. Hepsi savaştığı için de hem ordudur hem millettir. Millet ordudur, ordu millettir. Ücretli askerlik bu yüzden yoktur. Zaten herkes savaşçıdır, doğru. Kadın erkek herkesin asker kabul edilmesi. Bakın bu çok en sağlam çeldiricidir. Hayır. Kadın erkek herkes asker kabul edilmiyor. Savaş zamanında herkes askere gidiyor, yardım ediyor. Ama normal sosyal hayatta gördüğünüz bir kadın, aa bu kesinlikle askerdir diyemezsiniz. Sadece yine diyorum ekstrem durumlarda, savaş durumlarında herkes orduya katılır, destek verir. O yüzden Bursa asla değil, düşmeyin. Askerliğin ayrıcalıklı bir meslek olması. Arkadaşlar evet bakın kesinlikle cevabımız Ceyhan'dır. Çünkü bu yanlıştır. Askerlik ayrıcalıklı bir meslek değildir. Az önce de anlattım. Her millet aslında askerliği sahiplenmiştir. Her millet aynı zamanda, millet dediğim bu arada her vatandaş aynı zamanda askerdir. Her asker aynı zamanda vatandaştır. Kadınların savaş sanatını bilmesi. Evet bu da doğru. Güçlü orduların kurulması, bu da doğru. Bu arada Bursa şıkkını şöyle açıklayayım arkadaşlar. Az önce yanlış ifade ettiysem kusura bakmayın. Kadın erkek herkesin asker kabul edilmesi. Evet bu aslında doğru bir ifadedir. Bize görülmemiştir soruyor. Bu görülmüştür. Az önce de bahsettiğim gibi her kadın aynı zamanda yine bahsediyorum ekstrem bir durum olduğunda savaşa gider ve asker olarak kabul edilir. Gündelik hayatta normal kadın olarak kendi işlerini görür ama savaş zamanında olağanüstü durumlarda asker olarak kabul edilir. Bu yüzden ücretli askerlik yoktur. Buna bağlı olarak herkeste millet anlayışı, ordu anlayışı olduğu için güçlü ordular kurulmuştur. Kadınlar da savaşa katıldığı için savaş sanatını bilirler ama askerlik asla ve asla ayrıcalıklı bir meslek değildir. Normal meslektir. Burada şöyle düşünebiliyor, askerlik kutsal bir meslek, o yüzden ayrıcalıklı. Buradan onu kastetmiyor. Yani askerlik için özel ayrı bir birim mi oluşturuluyor? Yoksa aslında her Türk'ün içinde askerlik duygusu vardır. Her Türk aslında ekstrem durumlarda savaşa gidebilir mi onu soruyor. Bu yüzden cevabımız Ceyhan'dır, haberiniz olsun.
Gelelim 11. soruya. Asya Hun ve 2. Göktürk Devleti'nin Orta Asya'da yaşayan bütün Türk boylarını hakimiyetleri altında toplamaları dikkate alındığında bu devletler hakkında hangilerine ulaşılabilir diyor. Askeri ve siyasi açıdan güçlüdürler. Bakın ne diyor? Bütün Türk boylarını hakimiyeti altında topluyorsa zaten güçlüdür arkadaşlar. Düşünsenize çok güçsüz bir devlet diğer boyları nasıl kendi bayrağı altında toplasın? Bölgede Türk siyasi birliği, evet doğru. Çünkü eskiden şurada bir devlet, şurada bir devlet, şurada bir devlet. Bunların hepsinin kendi dediği oluyordu. Ayrı ayrı kuralları vardı. Ama bunları hepsini tek bir bayrak altında toplayınca ne oluyor? Türk siyaset birliği sağlanmış oluyor. Ulusçu bir karaktere sahiptir. Evet arkadaşlar, bunu da kesinlikle alabilirsiniz. Niye? Orta Asya'da bütün Türk boyları. Bakın burada vurguladığı Türk boyları. Size şunu deseydi, Orta Asya'da yaşayan, örnek veriyorum Bizans boyları ya da işte Moğol boyları ya da Çin boylarını, o zaman ulusçuluktan bahsedemezdiniz. Ama dikkat edin, hep Türk boylarını almış. Türk boylarını aldıysa ulusçu bir karaktere sahip olduğunu da gösterir. O yüzden 1, 2, 3 tamam olur. Cevabımız Edirne'dir. Şimdi bir diğer nokta. Mani dinini kabul eden ve yerleşik yaşama geçen ilk Türk devleti olan Uygurların özelliklerinden hangileri Hunlar ve Göktürkler döneminde duyulan kaygıyı doğrulamaktadır diyor. Hunlar ve Göktürkler döneminde din değiştirmek ve yerleşik yaşama geçmekle ilgili hükümler ve öneriler genellikle kurultay kararıyla reddedilmiştir. Din değiştirmenin milli benliği yok edeceği düşünülmüştür. Evet arkadaşlar, bu doğru bir şeydir. O yüzden Hunlar ve Göktürkler çok fazla din değiştirmemiştir. Niye? Arkadaşlar şimdi siz din değiştirdiğinizde bir, asimile olma imkanınız var. İki, o dinin özelliklerini benimseyin diye kendi gelenek kültürlerinizi komple yitirmeniz var. 3. O dine mensup diğer devletlere yaranmak amacıyla ya da işbirliği yapmak amacıyla kendi milli benliklerinizden taviz verme riskiniz var. Bu yüzden de kolay kolay din değiştirilmemiştir. Ama biliyorsunuz ki Uygurlar Mani dinini kabul ediyor. Mani dini ay dini anlamına da gelir. Mani dininde bilmeniz gereken önemli şey, bunların arkadaşlar et yemeleri yasaklanmıştır. Sürekli artık ot yemeye başlıyorlar. Aynı şekilde bunlar da savaşmak yasaklanmıştır. Şimdi biliyor farkındaysanız, bu arada size Uygur hakkında kısaca da bilgi vermiş olacağım. Et yasaklanmışsa mantıken bu adamların hayvancılığa ihtiyacı var mı? Yok. Bu adam nasıl karnını doyuracak? Ot yiyerek. Ot yemek için ne yapacak? Tarlada ekip biçecek. Tarlada ekip biçmek için ne yapmak gerekecek? Yerleşik hayata geçmesi gerekecek. O yüzden arkadaşlar Manizm dinini benimseyen Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk topluluğudur. Yerleşik hayata geçince de birçok kalıcı mimari eser verecekler gibi özellikleri vardır. Şimdi et yemiyor, savaşmıyor, askeri yetenekler azalmış mıdır? Kesinlikle azalmıştır. Töre hukukunun pek çok alanda geçerli sürdürmesi. Arkadaşlar zaten bunu destekleyen bir şey. Yani töre hukukunu eğer ki sürdürüyorsa milli benlik yok olmaz, devam eder. O yüzden biz bunu alamayız. Dini terimden Türkçe karşı. Bakın Türkçe diyor. Zaten Türkçeyi kullanırsa milli benliğini yitirmez. Bu yüzden biz üçü de alamayız. Cevap Adana, yani yalnız bir olur.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 12 tane soruyu birlikte çözdük. Hepsini tek tek olabildiğince anlattım. Tek bir şıkkı anlatmadım. O cevabın diğer şıklarını da elimden geldiğince açıklamaya çalıştım. Umarım faydası olmuştur diye düşünüyorum. Aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz ya da yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Çünkü bu benim ilk deneyimim oldu. İnşallah beğenirsiniz diye ümit ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.